Counter'ı spamlıyor şunlar. Ee, atlıların ana binaya çöküver bitsin ya şey.
Muhammed.
Oo, bunlar bunlar Mustafa'nın, bunlar bizi yer. Bunlar.
Bunlar, bunlar bana olmaz.
<laughs> Kaç kaç kaç, bunlar bizi yer.
Her
Geri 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 geri. Arkadaşlar ben diyorum ki şu yabancılara karşı bir zafer alalım galan. Ben Fransa'yım. Nasıl bir ülkeyim? Nasıl oynuyorduk lan biz Fransa'yı? Ha, atlı, atlı şövalyelerim güçlü.
Atlı şövalyelerin gücü.
Bir de mancınık falan yapabilirim ben ya. Evet, şimdi profillere bakalım. Ee, Muhammed oynanan oyun altı, kazanan oyunun beş. Osman oynanan oyun dört, kazanan oyun bir.
Mesela.
Mustafa'ya bakıyoruz şimdi. Oo, özel oynamış on ikiye beş. Çarpışma üçe iki. Ben kaçtım.
Ya bana gülenin bak şeye bak hele istatistiğe.
<laughs>
Allah aşkına ya.
sekiz. Özel birim. Özelde ama bak özelde nasıl ya? Özelde de kaybetmişiz.
Özellikle oynamış.
Oy, güzel harita kesinlikle. Yani oradan karadan geçiliyor mu acaba, sudan geçiliyor mu yani?
Suda yanlış hatırlamıyorsam bunda belli noktalarda geçiliyor.
Rakip profil analiz.
Bu beni döver.
Hiç oynamamış, hiç oynamamış.
Güzel de dörde üç var.
İkide bir bu, yarı yarıya. Güzel gariban tayfa bunlar ya.
Abo! Bir tanesi feci.
Abo. Bulgarius.
Maho.
Bu kim? Ya kardeşim onu hallederiz. Bizde ne Age of iki ustası var aramızda ya. Bu ne, herkes Fransız.
Lan takım seçmedim.
<laughs> Herkes Fransız.
Herkes <laughs> Fransız.
<laughs> İngiliz-Fransız savaşına döndü bu. Osman sen <laughs> Osman da takım
O şey.
Lan.
seçemediği için Rus. <laughs>
Ben unuttum lan. Ben birazdan seçeceğiz sanıyorum.
Osman yani dakika bir gol bir kardeşim ya, yakışmadı yani.
Ya rahat ol ya.
Ben de şöyle bir problem var. Ekonomiyi bir şekilde öğreniyorum ama ekonomiden sonra kontrol elimden kaçıyor yani. Şimdi bir tanesini eve gönderiyoruz. Geri kalan işçileri şeye gönderiyoruz, ete. Bu adamla da koyun topluyoruz.
Spero, movens. Capete, bene, seco.
Sen bir de git şuraya odun yeri yap, tamam mı?
Ma...
Tamam. Siz hemen şuraya gidin, bir değirmen yapın kardeşim.
Si, ambulo.
Sen gel. Sen şuraya bir maden yeri.
Edifico.
Bizim keşifçimiz. Sen gel bakayım. Heh. Şu koyunları bırakalım buraya.
Finit. Mandemans.
Güzel, iyi başladık. Yani çıkanlar buraya gitsinler şimdi.
Escolto.
İkinci seviye için dört yüz et iki yüz altın istiyor ya. Hızlıca ben ikinci seviyeye oynayacağım şu anda. Ete zaten yeterince çalışan var. Tamam. Şuralara doğru koşsunlar bakayım. Sen ev yap. Nüfus do- dolacak.
Köylerin taşıma kapasitesini beş, hareket hızlarını on beş arttır. Çok pahalı, çok pahalı. Başlangıç için çok pahalı. Çıkanlar full ete gitsin. Bir tanesini de şeye göndereceğiz ya. Gezmeye devam. Bir iki işçi de oduna gitmesi lazım. Ya şu an iyi ayarladık sanki. Bak çağ atlayana kadar şu an altına ihtiyacımız yok aynen. Altını iki yüz yaptık zaten. iki yüz altın istiyor çağ için. dört yüz et istiyor. Hatta şu an ben odunu da bir kenara bırakıp ete yöneliyorum ya. Direkt askeri yer kurmadan ikinci seviyeye geçip atlıları kuracağım. Aa, burada bir ticaret merkezi buldum. Bunları kullanalım ya.
Ee, sen Fransızsın değil mi Suat? Ee, sana direkt haritada ticaret merkezlerinin yeri gözüküyor bu arada.
Evet evet bak burada var bir tane. Bir tane şurada var. Buralara ticaret şeyi gönderiyoruz değil mi?
Evet evet.
Çok iyi. Şimdi siz gelin bakayım oduncular.
Materia.
Hemen şuraya şunu kurun.
Ma sono.
Evet sana koyun getiriyorum Mustafa, üç tane.
Gerçekten gerek yok ya.
Şimdi şunu da şey yapalım. Yo yo benim benim ülkemin özelliği şey zaten. Ben ekonomide iyi. Kendi kendine para üretebileceğim ya üçüncü seviyede. Şunu basalım, geliştirmeleri yapalım. Tamam siz devam kardeşim, oduna devam. Bak şimdi ikinci çağdan sonra ticarete yöneleceğiz. Bak bak iyi oynayanlar çağ atladı. üç için ne istiyor? bin iki yüz altı yüz. Şu an deli gibi et altın yapmamız lazım ya. Oo sen saldırıya mı geçiyorsun direkt?
üç beş tane okçuyla ekonomisini bozabilirse iyi olur.
Tamam bekle. Ben de şöyle yapıyorum o zaman. bir, iki, üç. üç tane atlı çıkarayım. Önde dursun bunlar senin. Bir tarımcılığa da girelim burada. Odun çok önemli bu arada. Deli gibi oduna gitmem lazım şu an benim. Sen gel. Bununla da şunu yapalım dediğiniz gibi. Marketimizi kuralım.
Io ma sono la cosa.
Mustafa askerlerim hazır. dört tane neredeyse. Bir tanesi de çıkacak şimdi. Geliyorum. Şura değil mi Mustafa? Geliyorum bu arada dört <laughs> askerle. Sen gel tarım. Tarıma önem verelim arkadaşlar. Tarım bizi geliştirir. Hah garınca gibi şöyle. Sen gel. Sen buraya da bir tane şu kuleden dik. Saldırı yersek. Sen de gel şuraya da bir tane bundan dik. Hem oduncuları korusun hem taşçıları. Oo adamın o şeylerini gördün mü? Bir sürü okçusu var. Mustafa bize geliyorlar. Hmm.
Geri çekil, geri çekil.
Tamam şu okçularını alayım da.
Adam.
Ölmüyor benimkiler zaten. Geri geldim.
Bu.
Tamam. Şunlarla da şuraya bir evleri geliştirelim.
Ama ne geldim?
Helal Mustafa bu arada. Biz de şimdi tam geçeceğiz.
Ha burada burada bir yerde Muhammed kardeş.
altı yüz altın mı? Nasıl ya? Şunu şöyle yapalım.
Mızrakları alsana. Vur kaç yapalım hemen. Çık çık. O bu arkadan kapatıyor.
Obo.
Kaç kaç kaç. Hiç uğraşma.
Görüşürüz Muhammed, ben bunları feda ettim orada.
Buon lavoro.
Tamam, sıkıntı yok ya, onlar hallederiz orayı şimdi.
Bu çok önemli bu arada. Siz gelin ekip gel buraya.
Escolte bene.
Oduncular.
Io ma sono la cosa.
Siz buraya çıkın. Bunların geliştirmelerini yapalım. Atlı yerleri spamlayacağım buraya. Oo okçu yeri var burada.
Adam ulan köprüyü kapatmış adam. <laughs> Şuraya oduncu yeri kuralım ya. Oduncuları oradan çekeceğim bu arada.
Manuera souffle. Belle œuvre.
Oduncular çünkü burada çok riskteler.
Oyez tous le monde.
Siz şuraya gidin şimdi. Orada saldırı yiyeceğiz. Sen de gel buraya. Buraya bir tane daha okçu binası dik. Bu taraftan gelecek saldırı. Burayı güvene alalım ya. Dur bu geliştirmelerden önce bir asker çıkaralım da kendimizi savunamayacağız ya. Bak buradan bana sürekli geri geliyor. Bunu altına çevireceğim. Ben altın ülkesiyim. Tamam, mancınık çağına geçiyorum şimdi. Mancınık kuracağım. Bir tane uzaktan vuran mancınık alırsam zaten üstümüze çekeriz adamları. Oradan bitiririz işi ya. Çağ dört ne istiyor? iki bin dört yüze bin iki yüz. Oo, çok istiyor. Köylülerin sağlığını yüzde yirmi beş arttır. Gerek yok. Gariban, <laughs> garibanlara yatırım yapmayalım. <laughs> Ben bu arada çağ atlamaya bayağı yaklaştım ya. iki bin dört yüz etim yetiyor. bin iki yüz altın diyor. Şuradan altın, odun altına dönüştürsek. Vallahi yetti lan.
Ça est belle Manuera.
Gidelim adamlar daha çok gelişmeden. En azından bir bakıp geri döneriz.
Oyez des ordonnances.
Geldim.
Hadi bir gidelim ya. Bir bakıp en azından döneriz. Ne diyorsun?
Olabilir olabilir.
Taktik çalıyorum direkt.
<laughs>
<laughs> Anlıyormuş gibi yapmak.
Mancınıklar geldi bu arada. Mancınıklar bayağı yakın Mustafa. iki dakika beklersen direkt mancınıklarla girebiliriz. Atlı askerlerim var ya, onun hemen arkasından geliyorlar.
Tamam.
Şeylere saldıralım, okçu binalarına. Ne diyorsun? Giderken vurmasınlar askerlerimize.
Adam kale dikiyor yalnız. <laughs>
Oo, mancınık şart o zaman. Evet, kale dikiyor vallahi. Bir yoklama çekeyim ben şuna.
O buradalar lan.
At.
Denenir denenir direkt dibimize ver.
Aynen.
Buraya birikmişler.
Okçulara, okçular, okçulara yönlendiriyorum o mancınıkları.
Mızraklara dikkat.
<laughs> Lan ne kadar vuruyor bunlar böyle. Harbiden iyiymiş bunlar ya. Bunları sevdim ben. Bak bu bunu düşürsün. <laughs> Şunlar.
Aldık Osman burayı.
Ha.
Aldık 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 aldık.
Mustafa geliyorlar. Mustafa hazır ol. Mustafa hazır ol. Geri gel, geri gel, geri gel. Dalıyorum, dalıyorum, dalıyorum. Atlarla girdim. Helalsin be. Sür, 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 sür. As. Bitir bunları, bitir, bitir. <laughs> Geri dön, geri dön, geri dön. Tamam. Geldim. Mustafa okçuların ileri gidiyor burada.
Mancınıklar geliyor. Biz sabırlı oynayalım Mustafa. Mancınıklarım yolda geliyorlar.
Tamam tamam arkandayım direkt.
İki tanesi baya yakın.
Suat sen çok fena olmuşsun ya.
Ya ben ben fenayım kardeşim ya.
Ee, biraz geri gel geri. Hiç bulaşma. Mızraklılar var.
Maşallah maşallah.
<laughs> Geliyorlar Mustafa, geliyorlar.
Osman ya.
Bu.
Oyu sıkıştırdı arkadan gel.
Hiçbir şey yapamaz.
Aynen öyle. Hiçbir şey yapamaz.
Mancınıklarla saraya saldırıyorum direktman.
Tamam.
Hedef belli. Güzel güzel. <laughs> Ha bravo, helal helal. Yine atlı askerleri de getireceğim şimdi.
Arkadakiler dört tane. Hemen indirelim. Bu atların ilk vuruşu güçlü ya. Öldüler bile. Aynen. Ee, şuraya gelsene be.
Geliyorlar Mustafa.
İki saniye bekle. Ne dediğini anlayacaksın. Güzel bir ordu geliyor yine.
Geldim. Çok iyi, bir şey yapamazlar. Bir şey yapamazlar şu an. Sen ne arıyorsun işçilerin arasında mancınık? <laughs> Çok iyi, saray yıkıldı kardeşim. Şimdi şuna, kuleye.
Geldim. Oy Osman burada.
Okçular Mustafa, okçulara Mustafa.
Çık oradan.
Mustafa okçular.
Abo.
Bekle Osman orada. Bekle bekle oyalan oyalan oyalan. Geldim.
Tamam, sıkıntı yok.
Geliyorum ben de saldım.
Şimdi onlar
Oo, bir saray daha dikiyor arkaya bu arada. Bir saray daha dikiyor.
<laughs> Şimdi onlar düşünsün.
Araya girelim.
Geri gel abi. Geç. Dağıtacağız direkt.
Lan sen ne arıyorsun? <laughs> Bizim askerler kafa kırık ya. Hayır hayır. Çok iyi. Şuna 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 şuna, onları boş verin.
Şimdi bunlar
Helal Suat.
Oğlum sen niye insanları kışkırtmalarına geliyorsun ya? Bizim askerler. Saraya geliyorum Mustafa. Burayı mahvettik Mustafa, mahvettik. Bir sürü mancınığımız var. Okçularına saldırıyorlar. Geldim geldim. Onlar bende, onlar bende. Tutuyorum tutuyorum. Tamam, yedik bunları. Az geri çekiyorum.
Aldım.
Az geri. Oo Mustafa. Ben de ben de ben de ben de. Ö- ö- önde tutmaya çalışıyorum ben de.
Alırız Suat.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Oo arka geliyor. Geri çekilebiliriz aslında ya.
Alırız bence.
Tamam, ben de destekleri getiriyorum. Ben de destekleri getiriyorum. Geldim. Yeni yeni atlı arkadaki okçulara geldi. Mancınıkları ileri sürüyorum şu üst tarafa. Buraya acil benim işçi getirmem lazım ya. Ordu çok geç kalıyor. İşçiler şuraya çıkın bakayım siz şuraya.
Geldim. Arkadan da atlılar geliyor. Siz ne durumdasınız takım?
Biz bayağı iyiyiz.
Aa, süper. Biz de bu arada baskılıyoruz burayı. Benim bir yerde bir ordum var ama ordumu kaybettim.
<laughs>
Gel.
Helal helal helal, çok iyi, bravo.
<laughs> Oo saraylar. Oo askerleri gördüm. Orada şeyler var, gördün mü? Geri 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 geri.
J'attends ma besoin d'eau y serait. Ce sera moult bien.
Ben de bunlar.
Lan beni görmedi.
Tutuyorum tutuyorum Mustafa burayı. Az geri çekelim, saray da vuruyor. Az geri çekil, az geri çekil, saray da vuruyor. Çok iyi. Biraz duralım Mustafa.
Saray
Mancınıklar geldi. Saraya saldıracağım. Üstümüze gelsinler. Okçular az geri. Benim ordu geliyor.
Oraya.
Şu mancını şeylere saldırtırabilirsin ya.
Getireceğim ben biraz.
Saray yıkıldı, güzel.
Tamam, bende para var. Altın lazım olursa vereyim.
işçilerini kesiyor.
Hı hı.
Süper. Uy helalsin be turuncu. Kim bu? Muhammed. Tam desteğin lazım şu an. Turuncu. Tam güzel yerde geldin ya. Saray yıkıldı bu arada. Yandan o Mustafa Mustafa şey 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 ee, Muhammed bak şurada, şuraya baskı yapma lan okçular. Çok kötü gafil avlayacaksın, gel.
Geliyorum geliyorum.
Çok kötü avladın adamları. Gel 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 gel. Aha da buradalar. Gel bakayım. Ben azıcık bir ordu toparlama şeyine geçiyorum. Siz idare edin orayı. Mancınıklarım sizle. Osman İmparatorluk çağına ulaşmışsın.
Kardeşim ulaştık ya. <laughs> Yavaş yavaş geliyorum işte.
Devam. İlerleyelim arkadaşlar. Şunları saraylarına saldıralım. Biz onlar üstümüze gelsin. Biz gitmeyelim ya. Geldi yine askerlerim. Altın lazım, evet. Altını ben hemen getireyim mi size bir altın? Alın size altın. yedi bin sekiz yüz altın. Hop cukka. <laughs> Altınlık bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ora benim ticaretim. Oyun başından beridir çekmiyorum oraya. Katlanarak, faizlenerek artıyor. <laughs>
Şu sarı okçuları bir, bir tık hareket ettirsene, atlar çıkamıyor.
Geldim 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 geldim. Yana bakın, yana bakın, yana bakın.
Hah, hareket edebiliyorum, güzel.
Şunlara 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 mor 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 bak şunlar var ya.
Şimdi askerler hareket etmiyor sarı okçular sabit kaldığında ya.
Tamam. Okçular, okçular bende.
Geldim.
Okçuları peşime taktım.
Tamam.
Yeni askerler geliyor. Geri çektim, geri çektim, geri çektim. Arkadan okçuları geldi.
Sarayı dik diktim ya ben. Şey yaparız. Ee, yeni yeni katapultlar getiririz. Sıkıntı yok. Geldim. Saraya devam saldırıya. Okçulara giriyorum ben. Okçulara girdim. Okçulara girdim ileride. Çok iyi.
Kaleyi hala indiremedik mi ya?
Kaleyi tekrar inşa ediyorlar ya. İşçilere dalıyorum ben.
Ben de dalıyorum.
Ben okçuları aldım.
Tamam, okçular sen de Mustafa şey e, Muhammed.
Muhammed. Benim arkadan bir birlik daha geldi.
Yeni benim de bir birlik daha geliyor. Bu adamı bitirelim ya.
Aynen uzatmayalım direkt bu burası hallolsun.
Tamam, mancınıklar geliyor. E, ana binalarına saldırttırıyorum mancını.
Adam içinde gezebilirsin ya. Sen atlısın zaten.
Hı hı.
Yeni atlılar geldi. Helal be ordu. Vay be, orduya bak be. <laughs> Helal takım. Geldim geldim. Yandan okçulara, ben okçuları savunuyorum. Mustafa'ya saldıracaklar.
Tamam, şu mavi turkuazlara geldim.
E, ana binaları da düştü. E, bunlar bitti mi acaba ya? Bunlar Turka... Ha yok, düşmedi düşmedi.
Daha dur, dört takım var. Biz sadece bir takım aldık.
Takım bitti mi diye bakıyorum da. Bak şurasını görüyor musunuz? Atlı atlı counter'ı spamlıyor. Şunlar. E, atlıların ana binaya çöküver bitsin ya. Şey.
Muhammed.
Oo, bunlar bunlar Mustafa'nın, bunlar bizi yer. Bunlar.
Bunlar, bunlar bana olmaz.
<laughs> Kaç kaç kaç, bunlar bizi yer.
Hadi
Geri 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 geri.
Biz önden tanklıyım.
Mancınıklar.
Ben tanklayacağım ya, benim bizim karakterler heal'lanıyor ya sürekli.
Mancınıklar. Mancınık hallediyor bu arada.
Gönderene et gönderebilirim.
Ee, şöyle yapalım o işi.
Gel.
Ben beleşe göndereyim. Bende aşırı fazla var.
Ben bunları oyalıyorum Mustafa. Sürekli geziyorum. Adamlarını koşturuyorum. Okçularla sen hallet.
Yeterli mi? Daha sekiz bin tane daha var, verebilirim.
Çok iyi. Eyvallah.
Ee, solda surlar var. Şey saray var, belli oldu. Mustafa şu asker çıkarttıkları yerleri yok edebilirsin ya. Şey Muhammed, şunları görüyor musun? Şuradan sürekli asker çıkarıyorlar. Yeni ordu geliyor. Direkt bitir bitir süpür burayı ya. Oo, mancınıklar yakalandı. Eyvah, bu hiç iyi olmadı ya. Efendim.
Sana doğru geliyor adam.
Bana mı saldırıyor?
Şuraya dikkat edin.
Tamam, ben oraya bir birlik gönderirim ya. Benim birliğim var. Al, defans birliği gönderiyorum oraya madem. Defans birliği de defansa gönderelim. Topçular geliyor Mustafa bu arada.
Ben bu ileriyle ilgilenmiyorum. İleri siz de bana haber edersiniz yönetmem gerekirse. Önce defansımı halledeyim.
Tamam, yeni topçu birlikleri geliyor.
Suat asker senin işçilere saldırıyor.
Tamam, sıkıntı yok. Orayı alsınlar. Orayı alsınlar. Problem yok.
Kaçmasa yakalayacağım da adamı.
Şuraya doğru gitsin bunlar ya.
Heh, biraz sola getirsene o askerleri, e, e, işçileri.
Burası nereye? Geldim, geldim, geldim.
Şuraya doğru.
Geldim.
Tamamdır.
Hemen okçu binası dikiyorum buraya.
Tamam, benim elemanlar yeni destek birimi geldi.
Süper. Ya şu şeyi bitirmemiz lazım Mustafa ya. Şu baskı yaptığımız yer var ya. Bir sarayı da şuraya diksin bu.
Adam şu an kale yapıyor.
Geliyorum, geliyorum.
Bence bunu engellet.
Bu ne lan? Benim işçimin içine gelmiş bu. <laughs> Bunlar ne yapıyor burada ya? Benim topçularım geliyor burada. Şey, Muhammed geldi bak toplar. Toplarla bitirelim bu işi ya. Bekle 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 bekle. Biraz sabredelim, direkt toplarla gireceğiz.
Tamam.
Turkuazlar gitmiş güzel bakın sağda.
Tamam. Benim toplar da geldi.
Topçular geldi. Hadi devam devam.
Topum geldi benim de.
Devam. Bitirmeye devam. Bitirmeye oynuyoruz. Saray bende.
Fazladan altın olan var mı?
Saray bende. doksan bir altınım var.
Ayda aman dur. O kadar da demeyelim ya.
Bekle bekle.
O kadar hazine depom yok lütfen.
üç bin üç yüz altınım oldu bir anda. Saray bende. Saray bende. Saraya topçular sıkıyor. <laughs> Geldim, çok iyi. Ya topçular gel, topçular.
Aa arkadaş şuraya şuraya şuraya. Askerleri işte, atlıları benimle getir.
Tamam, direkt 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 ben de oraya saldırıyorum. Topçular şimdi şuna. Alınca çık, geri çık, topçular halletsin. Hiç biz askerleri öldürtmeyin.
Tamam.
Topçu çok ileri gidiyor bu şey e, Muhammed ha.
Muhammed.
Şunu.
Yok yok ya şu an sıkıntı yok. Doğru yerde.
Evet, kendi ismini hatırlatıyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ee,
Bravo Muhammed. Şunu da bitirelim. İşçiler garibana çok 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 çok. İyi, turuncular da bitmek üzere bu arada. Ben keşif yapıyorum arka tarafta. Ee, evleri patlat bak, evler çok önemli bu arada. Önemsiz gibi görünüyor ama adamların şeyi gider. Popülasyonu düşer.
Bizim okçular adamların surlara mı çıktı? Birlik var burada.
Oy, geldik geldik geldik.
Abi Osmanlı birlikleri haritalamış. Çok iyiyiz şu an.
Kardeşim ben buradan yürütüyorum ya ufak.
O hemen çekilin kardeşim. Ben o suru bir darma duman edeyim. Çekilin bakayım. Yol ver, yol ver. Morlar gitti bu arada. Bak bu Age of'ta arkadaşlar şey saldıramıyor askerler. Görüyor musunuz surlara? Surları toplarla yıkacaksınız. Başka yolu yok.
Cami mi yapıyor lan o? Ha, iç kaleymiş pardon.
Cami de var bu arada. Şey Delhi'de miydi neydi?
Çok iyi.
Adam
Biri daha teslim oldu. Mükemmel.
Güzel. Kim o teslim olmayan?
adamlar kullarla
Kiev, Kiev mor. Lan topçular ne güzel vuruyor bunlara tak tuk ya. <laughs> Paramparça ediyorlar vallahi. Mor köşedekiler bak, köşedekiler.
Ben direkt mora doğru yürüyorum.
Direkt ona doğru gidin, aynen öyle. Osman. <laughs> Osman. <laughs> Osman seni harbi biz görmedik savaşta.
Kardeşim ben burada savaşıyorum ya kendi çapımda.
Adam üst tarafı tek başına tuttu adam bu arada.
Ticari. Öyle mi? Ya biz şeyden dolayı bizim ekranda görmedik yani. O yüzden soruyorlar. Osman ne yapıyor? <laughs>
Ben yukarıda savaşıyorum abi.
Ya yukarıyı savunuyor onun şeyi de. Osman yukarı.
Savunmuyorum, saldırıyorum, saldırıyorum.
Osman yukarıda can çekişiyor arkadaşlar.
<laughs> Zor tutuyormuş burayı.
<laughs> Osman bak ben bu lafları yiyeceğimizi anladım. Hemen aşağıya geldim desteğe.
<laughs> Nasıl taşıyor sizi? sekiz yüz kırk hemen alalım kardeşim buradan. Bunu da alalım. Ticarete gidelim hemen. Sat altınları altına çevir şeyleri, odunları.
<laughs> Altınları altına.
Evet, altın satıp altın alalım. O da gitti ya. Şu an şey yaptılar. Ya nasıl duman ettik bunları? <laughs>
Kolaydı.
Kayıpsız.
Vay be Suat. Senin ekranda zafer diye görecektik.
<laughs> Vallahi bize de sürpriz oldu. Güzel. Ama güzel oynadık ya. Ben mesela performanslarımızı merak ediyorum. Toplam puanda oy oyunun birincisiyim lan.
Uy.
Askeri de birincisi. <laughs> Resmen taşımışım ya. <laughs> Dur bak size bir şey göstereceğim şimdi. Benim çizelgede bir yerde bir kopuş var. Bak altında. <laughs> Burada ülke gömü buldu.
Orada bir Bitcoin gibi değerlenmiş sonra batmış. Ee,
Peki son analizimiz taş. Taş yok. Bir taşın keşfi yoktu bizim ülkede belli bir noktaya kadar. Burada taş devri. <laughs>
Bak bir şey diyeceğim. O bayağı bir çıktığı çizgi var ya. Benden taş istedi. Ben attım onları da.
Burada, burada bir... Zaten Muhammed'in burada bir taşı düşüşe geçmiş. <laughs>